Bandırma'da aralıklarla devam eden sağanak yağmur dün öğleden sonra şiddetini arttırdı. Metrekareye yüz kilogram civarında yağışın düştüğü Bandırma'da şehir merkezinde İnönü, Kaşif Acar, Cumhuriyet Caddesi sular altında kaldı. Caddelerin sularla dolması nedeniyle trafik felç olurken çok sayıda araç da biriken suların içinde kaldı. Bandırma'da Şehit Süleyman Bey ve Pazar caddelerinde sel sularının akmasından dolayı çukurlar oluştu. Sel suları ile birlikte gelen parke taşlar da caddelerde birikti. İlçede çok sayıda iş yerini de sular bastı. İlçede itfaiye görevlileri biriken suları tahliye etmeye çalışırken yağmur nedeniyle ilçe genelinde uzun süre elektrik kesintisi yaşandı. Gündüz ve gece sağanak yağmura hazırlıksız yakalanan vatandaşlar sıkıntılı saatler yaşarken sabah okula giden öğrenci servisleri ana arterlerde cadde ve sokaklarda yağıştan dolayı uzun süre tıkanan trafikte uzun araç kuyrukları oluştururken mesai bitiminde ana arterlerde trafik yoğunluğu yaşandı. Sağanak yağışlar nedeniyle Bandırma'ya on sekiz kilometre uzaklıktaki Kuş Cenneti Milli Parkı'nın suları yirmi santim yükselirken Manyas Gölü kıyısındaki yüzlerce dönüm ekili tarlanın da sel suları içinde kaldığı bildirildi.